Bu videoda Kaspersky Security Center'da Kaspersky Security for Windows Server ilkesinden Kaspersky Security for Windows ilkesine migrate edişi göstereceğiz. Çünkü bu tarafta Kaspersky artık eski sürüm olarak nitelendirebileceğimiz Kaspersky Security for Windows Server 11.01.897 olan son sürüm. Yani bu tarafta eskiden Kaspersky Windows Server'ları ve client olarak nitelendirdiğimiz for Windows'ları farklı uygulamalar olarak nitelendiriyordu. İkisine farklı sürümler çıkartıyordu. Fakat artık 12.x diyebileceğimiz, yani 12.0'dan sonraki sürümlerde artık tek uygulamada hem client'lara hem de server'lara aynı uygulamanın kurulabileceğini bizlere bildirdi. Biz de bu dakikadan sonra artık ikisini tek ilkede ya da farklı ilkelerde ama aynı uygulamayı kurarak devam edebilir haldeyiz. Bu yüzden öncelikle gelip bizim bir ilke oluşturmamız gerekecek. Daha doğrusu eğer ilkeniz yoksa ilke oluşturmamız gerekecek. Varsa Windows Server ilkesindekileri For Windows ilkesine aktarmamız gerekecek. Sebebi de şu. For Windows ilkesinin içerisinde varsayılan olarak belli başlı server gruplarının IIS olsun ya da bir DNS olsun, farklı serverların belli başlı SQL gibi istisna listelerinin otomatik olarak içine eklenmiş haliyle gelir. Fakat For Windows ilkesinde böyle bir şey söz konusu değil. Bunun için migrate ederek oluşturmamız bizim için çok daha sağlıklı olacak. Ben burada öncelikle gelip şurada ilkeler kısmına geldiğim zaman hemen For Windows ilkesinin içerisine test amaçlı giriyorum. Şunun ilkesine girelim. Daha sonrasında application'a geliyorum. Burada herhangi bir kaldırma tarafında bir şifremiz yok. Hemen aşağısındaki kısma gelip Trusted Zone kısmına geldiğim zaman burada bakın varsayılan olarak bunların hepsi eklenmiş durumda. Tabii ki daha sonrasında isterseniz kendiniz de belli başlı dizinleri buraya istisna olarak girebiliyorsunuz. Aynı zamanda Trusted Process girebiliyoruz. Biz bunların aynısını diğer tarafa migrate edeceğiz. Geliyorum, kapatıyorum burayı. Daha sonrasında test amaçlı bir hemen grup oluşturalım. Server tamam diyelim. Sadece bu gruba özgü bir ilke oluşturalım. İlkeler kısmına geliyorum. Yeni ilke diyorum ve artık For Windows ilkesi devam edeceğim. Daha sonrasında uygulamanın daha önceki bir sürüme ilişkin ilke ayarlarını kullan butonuna tıkladıktan sonra burada göz ata tıklıyorum. Devam ediyorum. Şu anda bizim için bir o ilkeye sahip bir ilke gerekecek. Az önce de bakmış olduğumuz ilkenin adı yönetilen cihaza dönüştürülmüştü. Devam ediyorum. Bu ilkeyi buraya aktar diyorum. Devam ettikten sonra bir süre sizleri bekletecek, arka tarafta işlemleri yapacak. Evet, daha sonrasında varsayılan ilke ayarlarıyla oluştur diyorum.
Burada KSN'yi yani sizlere Siber İstikrar Portalı'nın kabul edip etmeyeceğinizi söylüyor. Burada edilmesi önerilendir. Devam ediyorum. Daha sonrasında Windows ayarlarının Kaspersky Security'ye aktarılması tamamlandı diyor ve devam ederek yapabilirsiniz. İsterseniz ilk başta kontrol amaçlı etkin olmayan iki kısmını alıp devam edebiliriz. Daha sonrasında içerisini kontrol ederiz. Devam ettikten sonra ilk başta pasif olarak gelecek. Zaten burada renginden de belli olur. İçerisine tıkladıktan sonra buradaki ayarların gerçekten geçip geçmediğini kontrol etmekte fayda var. Tıklıyorum. Genel ayarlar altına geliyorum. Burada istisna ve nesne türlerine geldikten sonra zaten burada bakın 172 tane tarama istisnası gelmiş durumda. Yani bizim için önemli olan buradaki istisnaların gelmiş olması. Daha sonrasında burada istisnaları kontrol ediyoruz. Hepsi gelmiş. Tekrardan genel ilkeler kısmına geldikten sonra etkin ilke yapıp ayarları üst ilkeden devralı kapatıyoruz ki bu ilke üst ilkelerden, üst gruptan ilkelerini çekmesin ve sadece bu gruba atanan cihazlar bu ilkeyi alsın dedikten sonra uygula deyip tamam dedikten sonra artık işlemimiz bitmiş olacak ve yeni bir ilkede Windows Server uygulamalarının istisna kısmını buraya eklemiş olacaksınız.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info@güneybilişim.com'a, destek için destek@güneybilişim.com'a mail atabilirsiniz.